Atatürk madem Cumhuriyeti kurmuş da niye seçim yapmamış? Kendini padişah ilan etmemiş ama seçime de gitmemiş diyenlere cevap. Seçim yapsaydı Çerkez Ethem veya Şeyh Said gibi insanlar seçime girer ve padişahlığı, halifeliği geri getireceğiz derler. Onlar kazanıverirdi arkadaşlar. Senin yaptığın o kadar emek, cumhuriyet kaybolur giderdi. Nasıl giderdi? İşte Suriye'de hala demokrasi oturamamış, Irak'ta oturamamış, Suudi Arabistan'da yok, Mısır'da yok gördüğünüz gibi, Ürdün'de yok. Sende de olmazdı. Tamam? Ki o dönemde Suriye'nin, Irak'ın, Mısır'ın, Suudi Arabistan'ın girdiği İngiliz mandası ve Fransız mandasına talip olanlar bizde de varmış. Onun için seçimi oturtmak için, cumhuriyeti oturtmak için de bir süreç gerekir. Fransızlar bugün 3. Cumhuriyeti ilan etmişlerdir. 3. Yani Cumhuriyeti 1789'da kurmuştur. Dünyada Cumhuriyet'in babası Fransızlardır ama 3 kere de oturtabilmişlerdir. Öyle Cumhuriyet gelip de şak diye haydi biz koyduk oldu olmuyor. İşte bak Suriye'de olmuyor, Irak'ta olmuyor, Mısır'da olmuyor yani. Suudi Arabistan'a, Ürdün'e, Fas'a, Tunus'a, Cezayir'e de giremiyor bile yani ucundan giremiyor. Girse tak düşüyor, girse tak düşüyor. Arkadaşlar bu bir, ikiye devam edeceğim.